Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mektubat adlı eserin üç sual cevabını arkada bıraktıktan sonra bu akşam dördüncü sual ve cevabını inşallah birlikte paylaşmayı sürdüreceğiz. Dördüncü sual. Mahbublara olan aşkı mecazi, aşkı hakikiye inkılap ettiği gibi, acaba ekser nasta insanlarda bulunan dünyaya karşı olan aşkı mecazi dahi bir aşkı hakikiye inkılap edebilir mi? Böyle ilginç bir soru. Yani konu anlaşılması için bizim tarihimizde meşhur aşıklar vardır. Mesela Ferhat ile Şirin, Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun gibi daha nice aşkları dünyaya misal olmuş insanlar var. Mesela Leyla ile Mecnun olayı çok ilginçtir. Kendi açımdan söylüyorum. Çünkü Leyla'ya aşık olan Mecnun yıllarca onu bulmak için dolaşmış da dolaşmış, dereleri tepeleri aşmış, şehir şehir dolaşmış. En nihayet Leyla'sını bulmuş. Ama derler ki sonunda demiş ki neyleyim Leyla'yı? Ararken Leyla'yı buldum Mevla'yı. O suni mecazi aşk Allah aşkına dönüşmüş. Bu örnekte olduğu gibi acaba ehli dünyanın aşk derecesinde bağlandığı bu dünyaya olan suni aşk, hakiki aşk olan Allah aşkına Allah'ı sevmeye dönüştürülebilir mi? Soru bu. El cevap evet. Dünyanın fani yüzüne karşı olan aşkı mecazi, dünyanın gelip geçici fani olan yüzüne olan o mecazi, suni olan aşk, Allah sevgisinin dışında olan dünya aşkı, Eğer o aşık o yüzün üstündeki zeval ve fena çirkinliğini görüp, gelip geçiciliğini, fanilik damgasını görüp ondan yüzünü çevirse, baki bir mahbub arasa, daimi olarak sevilmeye layık olan bir gerçek sevgili arasa, yani Allah'ı arasa, dünyanın pek güzel ve ayni esma-i ilahiye, Allah'ın binbir güzel isimlerinin aynalığı yapan yüzünü ve mezra-i ahiret, ahirete tarla olan iki diğer yüzüne bakmaya muvaffak olursa, o gayri meşru, mecazi, suni, sahte aşk, o vakit aşkı hakikiye, inkılaba yüz tutar. Bu önemli bir nokta. Daha başka yerlerde üstadımızın da ifade ettiği gibi, dünyanın üç tane yüzü vardır diyor Bediüzzaman. Birisi Cenab-ı Hakk'ın bin bir güzel isimlerine aynalık yapan yüzü, ki en güzel yüz burası zaten. İkincisi ise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde "Ed dünya mezraatül ahiret" buyurmuş. Yani dünya ahiretin tarlasıdır. Yani burada ne ekersen ahirette onu biçersin diyorlar ya atalarımız, Anadolu insanı onu söylüyor. Yani dünyanın ahirete tarlalık yapan ikinci yüzü de güzel. Ama üçüncü bir yüzü daha var. İnsanı Allah sevgisinden alıkoyan ve ahireti kazanmak için çalışmayı da engelleyen, insanın nefsani ve şehvani duygularına hitap eden çok çirkin bir yüzü daha var. İşte bu yüz için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde "Hubbu dünya re'sü küllü hatiyetin" buyurmuş. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Kastettiği dünya işte bu üçüncü dünya. Yine bir başka hadis-i şerifte dünyanın bu üçüncü, üçüncü çirkin yüzüne cife namını vermiş. Cife. Cife Türkçe leş demek, hayvan ölüsü. Dünyanın bu üçüncü yüzüne olan alakasını aşk derecesinde ileri götüren insanlar Allah'ı unutur, ahireti unutur, ölümü kabrini unutur, boş verir her şeye, bu dünyada boş boşuna yaşar, bütün günahları boynuna dolar, çeker gider bu dünyadan. Ehli dünya dediğimiz insanların durumu bu zaten.
İşte dünyanın bu fani gelip geçici yüzünü insan görürse o zaman hakiki aşka dönüşmeye başlar insandaki dünya sevgisi. Hakiki aşk Allah sevgisi, Allah aşkı oluyor. Fakat bir şart ile ki kendinin zail, gelip geçici ve hayatıyla bağlı kararsız dünyasını harici dünyaya iltibas etmemektir, karıştırmamaktır. Bu şart da çok önemli. Yani bir genel dünya var, bir de her insana ait özel dünya var. Genel dünya, şu anda dünya nüfusu sekiz milyar. Herkesin genel dünyası dünyanın kendisidir. beş milyar yıldan beri yaşayan bir dünya var. Güneş sistemine bağlı. Bir de herkesin özel dünyası var. O özel dünyanın ana direği insanın kendi hayatıdır. İnsan öldüğü zaman özel dünyası da yıkılır, kıyameti kopmuş olur. İşte o kendisinin gelip geçici, kendi hayatıyla bağlı kararsız dünyasını milyarlarca seneden beri yaşayan genel dünya ile insan karıştırmamalı. Ebediyen kalacakmış gibi bu dünyada bir zannın içine girerse ahireti unutur, Allah'ı unutur, ölümünü unutur, Allah da ona kendisini unutturur ve bütün günahlarıyla beraber bu dünyadan göçer gider. Eğer ehli dalalet ve gaflet gibi, inanmayan insanlar gibi, ahireti boş vermiş, tamamen dünyaya taparcasına bağlanmış insanlar gibi kendini unutup afaka dalıp umumi dünyayı hususi dünyası zannedip ona aşık olsa tabiat bataklığına düşer, boğulur. Meğer ki harika olarak bir dest-i inayet, bir yardım eli onu kurtarsın. Yani bu hale gelmiş olan bir insanın elinden şuurlu bir mümin tutacak da hasreten bir nur talebesi onun imdadına koşacak da ona gerçekleri anlata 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 düştüğü bataktan tahkiki iman zinciriyle çekip çıkaracak. Başka türlü onun kurtulma şansı gözükmez.
Şu hakikati tenvir için şu misale bak. Hani genel dünya, özel dünya meselesini izah eden bir örnek üstadımızdan. Mesela şu güzel zinetli süslü odanın dört duvarında dördümüze ait dört endam aynası bulunsa, dört tane boy aynası, dört kişiye ait. O vakit beş oda olur. Biri hakiki ve umumi, dördü misali ve hususi. Yani herkesin kendi boy aynasında gözüken gerçek odanın bir hayali görüntüsü olur, özel. Bir de genel, herkesin ortak içinde bulunduğu oda. Her birimiz kendi aynamız vasıtasıyla hususi odamızın şeklini, heyetini, rengini değiştirebiliriz. Kırmızı boya vursak kırmızı, yeşil boyasak yeşil gösterir. Ve hakeza aynada tasarrufla çok vaziyetler verebiliriz. Çirkinleştirir, güzelleştirir, çok şekillere koyabiliriz. Kendi aynamız içindeki özel dünyamızı değişik şekillere koyabiliriz. Fakat harici ve umumi odayı ise kolaylıkla tasarruf ve tağyir edemeyiz, değiştiremeyiz. Hususi oda ile umumi oda hakikatte birbirinin aynı iken ahkamda, hükümde ayrıdırlar. Sen bir parmakla odanı harap edebilirsin. Bir çekici vurmakla kendi aynanı kırar, hayali olan özel odanı kırabilirsin. Ötekinin, genel odanın bir taşını bile kımıldatamazsın. Şimdi bu misal gibi işte dünya süslü bir menzildir. Her birimizin hayatı bir endam aynasıdır. Her insanın kendi özel hayatı bir endam boy aynası gibidir. Şu dünyadan her birimize birer dünya var. Birer alemimiz var. Özel bir alem, özel bir dünya, hususi bir dünyamız var. Fakat direği, merkezi, kapısı hayatımızdır. Yani bizim kendi özel hayatımızla bağlı özel bir dünyamız var. Belki o hususi dünyamız ve alemimiz bir sayfadır. Hayatımız bir kalem. Onunla sayfa-i amalimize, amel defterimize geçecek çok şeyler yazılıyor.
Yani çoğu insanlardan işitmişsinizdir. Ya bu dünya boş be kardeşim ya, boş dünya, boş dünya. E tabii doğru. Allah sana özel dünyanı boş olarak teslim ediyor. Boş bir defter gibi. Sen benim emir ve yasaklarıma uyarak o boş defteri sen doldur. Dolu gel, sana mükafatım var diyor. Hem boş bu dünya diyorsun, hem de hayata boş veriyorsun. Bomboş da ahirete gidiyorsun. E ne mükafatı olsun senin için o zaman? Allah Allah. Her şey boşmuş. E tabii boş. Çalış da doldur içini. Eğer dünyamızı sevdikse sonra gördük ki dünyamız hayatımız üstünde bina edildiği için hayatımız kendi hayatımız gibi zail, gelip geçici, fani, kararsızdır, hissedip bildik. Ona ait muhabbetimiz, o hususi dünyamız ayna olduğu ve temsil ettiği güzel nukuş-ı esma-i ilahiye döner. Allah'ın bin bir güzel isimlerine döner muhabbetimiz. Ondan cilve-i esmaya, Allah'ın isimlerinin cilvesine, yansımalarına intikal eder. Çok güzel bir örnek gerçekten bu anlatılan. Bazen hani hocadan ara sıra misaller veriliyor ya, hocam bu kıyamet ne zaman kopacak? Nasrettin Hoca demiş ki evladım, ben ölürsem büyük kıyamet, hanım ölürse küçük kıyamet kopar demiş. Ne yapacaksın sen büyük dünyanın kıyametini? Sen öldün işte kıyamet koptu demek. Ya demek ki herkesin kendi özel dünyasının ana direği kendi hayatıdır. Kendi hayatla bağlı özel bir dünyası var. Ona olan aşk ve muhabbet yerine o özel hayatımızı Cenab-ı Hakk'ın tecelli eden bin bir Esma-i Hüsna'sının nakışlarına, orada oradan Allah'ın güzel isimlerine muhabbetimiz yöneldiği zaman sahte ve suni aşk, mecazi aşk, gerçek Allah aşkına dönüşmeye başlamış demektir. Hem o hususi dünyamız ahiret ve cennetin muvakkat, geçici bir fidanlığı olduğunu derk edip anlayıp ona karşı şiddet hırs ve talep ve muhabbet ile hissiyatımızı onun neticesi ve semeresi ve sümbülü olan uhrevi fevaidine, faydalarını çevirsek, o vakit o mecazi aşk hakiki aşka inkılap eder.
Evet, dünyanın ahirete tarlalık yapan yüzünü anlayıp da ahiretini kazanmak, ahiret, ahiretin yüksek derecelerine Allah'ın rızası dairesi ulaşmak için dünyayı bir tarla gördüğü zaman işte mecazi dünya sevgisi gerçek Allah sevgisine, ahiret sevgisine dönüşmeye başlıyor. Yoksa böyle yapamazsa Nesullâhe fe ensâhum enfusehum ulâike humul fâsikûn. Sadakallahu azim. Bu Haşr suresinin on dokuzuncu ayet kelimesiymiş okuduğum. Meali de dipnotta var. Şöyle: Allah'ı unutanlar gibi olmayın ki Allah da onlara kendi akıbetlerini unutturmuştur. Ya ölüm, kabir, ahiret, mahşer meydanı, hesap, kitap, cennet, cehennem. Allah'ı unutursan Allah da sana bunları unutturur. Ne olur o zaman? Onlar yoldan çıkmış kimselerdir. Ya ulaike hümül fasikun, yoldan çıkan, günah bataklığına dalmış insanlar haline dönüşüyormuş. Bu ayetin sırrına mazhar olup, nefsini unutup, yani kendisini unutup, hayatın zevalini, bir gün elinden hayatın çıkacağını düşünmeyerek, hususi kararsız dünyasını aynı umumi dünya gibi sabit bilip, kendini la yemut, ölümsüz farz ederek dünyaya saplansa, şiddet hissiyat ile, çok şiddetli duygularla ona, yani dünyaya sarılsa, onda boğulur gider. Şimdi bunu okurken bir arkadaşımın bir hatırası hatırıma geldi. Bazen arası derslerde aklıma geldikçe söylüyorum. Bir arkadaşımız var, Halil, Avustralya Sydney'de kalmış on dört sene. Sonra Türkiye'ye geldi. Şimdi yine orada. Yeni gittiği zaman İngilizceyi de yeni öğrenmiş. Bir taksi çevirmiş gideceği yere gitmek için. Taksiye binmiş. Başlamış İngilizce taksiciyle konuşmaya. Biraz konuşurken onun Türk olduğunu anlamış. Ya demiş, bırak İngilizceyi. Hadi Türkçe konuşalım. <laughs> yirmi beş yaşında genç bir arkadaştı diyor. Şimdi tabii bir Türkiye'den gelen bir hemşeri de bulunca başladı diyor anlatmaya. Kendisinin hedeflerini, planlarını söylüyormuş. Şu anda yirmi beş yaşındayım. İngilizcem iyi. otuz yaşına gelince taksicilik yerine şu işi yapacağım. otuz beş yaşına gelince de şunu yapacağım. kırk yaşında bunu, kırk beşte bunu, ellide bunu diye konuşmaya devam ederken demiş ki ya Adanalı arkadaşım, Ya bir de bu arada ölüm diye bir hakikat var. Yani senin o yaşa geleceğin ne malum? Demiş benim planımda ölüm yok. <laughs> Hayatını planlamış ama planlamanın içine ölüm diye bir şey koymamış. Halbuki dört tane tekerin üstüne gidiyorsun be kardeşim ya. Her an her şey olabilir. Hayatımız bu dünyaya pamuk ipliğiyle bağlı gibi. Her an kopabilir. Her an sakat kalabilirsin. Her an engelli olma ihtimali her insan için söz konusu. Yok demiş ya, benim planımda ölüm diye bir şey yok. Ya ama bu dünya ölümlü dünya. Sen ister planını al, ona göre hazırlık yap, istersen plansız yaşa, ahirette başını belaya sok. Senin kendine ait olan bir tercih bu. Ya demek ki dünyaya bütün duygularıyla şiddetle sarılsa, ahirete boş vererek onda boğulur gider. O muhabbet kendi hususu dünyasına olan aşk derecesindeki bağlanmış olmak sevgi hissi, yetimane bir şefkat ondan, yetimane bir şefkat, meyusane ümitsizce bir rikkat tevellüd eder. Rikkat de aşırı acıma hissi demek. Bütün zihayatlara, bütün canlılar alemine acır. Hatta güzel ve zevale maruz bütün mahlukata bir rikkat, aşırı acıma hissi ve bir firkat, ayrılık hisseder. Elinden bir şey gelmez, yeis-i mutlak içinde elem çeker. Yani bu tarzda dünyaya aşk derecesinde bağlanmış olan insanlara bakın, eğer şairlik tarafı da varsa şiirlerinde o sonbaharda ağaçların sararan, daha sonra dökülen yaprakları üzerinden ne enteresan şeyler e, yazıyorlar değil mi şiirlerinde? Sonbahar, üzüntü, keder mevsimi olarak tarif ediyorlar. Ya. Ve bir de bütün aşıkların feryatları şiirlerinde, şarkılarında, türkülerinde ayrılık acısından gelen birer feryat, birer bağırmadır adeta. Yani hele şu Orhan Gencebay gibi böyle arabesk türküsü söyleyenler var ya, yani onların türküleri hakikaten insanın içini karartıyor ya. Yani her şey olumsuz, her şey karamsar bir tablo. İnsanı hüzünlendiriyor.
Yani onu misal verdim sadece. Onun gibi arabesk e, üzerinde türkü söyleyenlerin türkü sözlerine bakın, şaşırıp kalırsınız. Allah Allah. Batsın bu dünya diyor. Niye gelmiş bu dünyaya? Şey, pişman, bin pişman gibi. Niye batsın dünyaya? Dünya ahiretin tarlası. Ahiret, ahireti kazanmak vesilesi. Ama tamamen hüzün, tamamen keder. İşte bu ayrılık, ölüm, ayrılık gibi şeyler insan ruhunda o kadar büyük tahribat yapıyor ki bir Arap şairi demiş o yüzden, eğer ayrılık olmasaydı ölüm gelip ruhumuzu alamazdı demiş. Ya eğer ayrılık olmasaydı ölüm yol bulup gelemezdi ki ruhumuzu alsın. Demek ölümden beter insan ruhunda tahribat yapıyor ayrılık. Bizim Anadolu Türklerinde var. Çok çektim ölümden beter ayrılık diye avaz avaz türküyü söylüyor türkücü. E öyle tabii ya. Bu dünya fani dünya. Gelip geçici dünya. Elemli dünya. Ancak imanla, amel-i salihinle güzelleşiyor. Dünyada yaşamanın zevki ancak imanla oluyor. İman olmadıktan sonra, ahiret inancı olmadıktan sonra, bir de Allah'a ve ahirete inandığı halde sanki yokmuş gibi bir Müslüman hayatını yaşarsa, onun da çektiği acılar ötekilere benziyor. Hem Allah var hem ahiret var. E hani hazırlık? Yok. E o zaman sen de acı çekiyorsun. İbadetten kaçtığın zaman Allah sana dünyanın lezzetini dar getirir. O lezzet sana tattırmaz. Evet, bir daha okuyalım son cümleyi. Bütün zihayatlara acır. Hatta güzel ve zevale maruz bütün mahlukata bir rikat ve bir firkat hisseder. Elinden bir şey gelmez. Yeisi mutlak, mutlak ümitsizlik içinde elem çeker. Acılar içerisinde kıvrana kıvrana bu dünyadan çeker gider öyle insanlar. Fakat gafletten kurtulan evvelki adam, yani dünyanın evvelki iki güzel yüzü olan Allah'ın isimlerine aynalık ve bir de ahirete tarlalık yapan iki güzel yüzünü gören ve üçüncü yüzün çirkinliğinin farkına varan, gafletten kurtulan adam, o şiddetli şefkatin elemine karşı ulvi bir tiryak, bir ilaç bulur ki, acıdığı bütün zihayatların, bütün canlılar aleminin Mevt ve zevalinde, ölümünde, ayrılığında bir zat-ı bakinin, baki esmasının, isimlerinin daimi cilvelerini temsil eden ayni ervahları baki görür. On, hayvanların ruhlarının da yok olmayıp baki olacağını görür. Şefkati bir sürure inkılap eder. Ya bu da enteresan bir şey. Cenab-ı Hak bu dünyada yaratmış olduğu bütün hayvanların ruhlarını ebediyet aleminde kendine mahsus ebedi saadetlere inkılap ettirecektir. Onlara da mükafat verecek. Cennet değil ama onların kendilerine mahsus özel saadetlere gidecekler onunla. Kelebekler, böcekler, sinekler, diğer hayvanlar. Yani ruh, insan ruhu nasıl ölümsüz, hayvanların ruhları da ölümsüzlük özelliği kazanarak kendine mahsus saadetlere giderler. Üstad söylüyor bunu on yedinci sözün birinci makamında. E biz bunu anlayınca e sonbahardaki o mahlukatın ölümleri bize acı vermek yerine olsun diyoruz, onların ruhları baki, onların da kendilerine mahsus saadetleri vardır diyerek o imandan gelen merhem onların ayrılık ölüm acılarına şifa oluyor adeta. Hem zeval ve fenaya maruz bütün güzel mahlukatın arkasında bir cemali münezzeh, çok temiz bir güzellik ve hüsnü mukaddes, mukaddes bir güzellik ihsas eden, hissettiren, gösteren bir nakış ve tahsin ve sanat ve tezyin ve ihsan ve tenviri daimiyi görür. O zeval ve fenayı, o dünyadan mahlukatın ayrılışını, ayrılışlarını ve faniliklerini tezyid-i hüsün, yani Cenab-ı Hakk'ın bin bir güzel isimlerinin güzelliklerini ziyadeleştirmek ve tecdid-i lezzet, lezzetleri tazelemek ve teşhir-i sanat için Cenab-ı Hak Esma-i Hüsna'sının nihayetsiz tecelliyatını, nakışlarını tazelendirmek amacıyla o mahlukatın firakını, ölümlerini, ayrılıklarını istiyor şeklinde görüp lezzetini ve şevkini ve hayretini ziyadeleştirir. Yani Cenab-ı Hak bu kainatı ve içindeki mahlukatı bir kartpostal resmi gibi sabit yaratmamış. Dünyayı bir iki kapılı han gibi yaratmış. Canlılar alemi, bitkiler, insanlar, hayvanlar bir kapıdan giriyor dünyaya, vazifesini yaptıktan sonra öbür kapıdan ölümden bu dünyayı terk edip gidiyor. Ta ki arkadan gelen yeni insanlara, yeni canlılara, yeni bitkilere yer açılsın için. Bu senenin ağacının yaprakları sonbaharda dökülür. Ta ilkbaharda gelecek yeni gelenlere ağacın dallarında yer açmak için. İnsanlık da bir ağaç gibi, her bir insanda o ağacın bir yaprağı gibi belli bir yaştan sonra eceli gelen sararır, solar, bu insanlık ağacının dalından toprağa düşer. Doğru kabre konulur. Arkadan gelenlere yer boşaltmak için. İşte bunu anlayan insanlar imanın vermiş olduğu nur ve şuur ile bu dünyada lezzetle hayatını geçirirler. İman ve salih amellerle boş eline verilen amel defterlerini doldururlar. Mükafatlarını almak üzere ebedi cennetlere ve saadetlere intikal ederler. Cenab-ı Hak cümlemizi imanı kamil ehlinden yaparak imanla kabre girip Cenab-ı Hakk'ın cennet ve cemaline kavuşan bahtiyar müminler, ihlaslı müminler sınıfına dahil etsin inşallah. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.